için bir daha cevaplayalım.
Ee, emzirme bittikten sonra altı ay sonra öneriyoruz bu ameliyatları.
Hı hı. Bu neden?
Neden?
Yani bir formunu mu görmek istiyorsunuz?
Ee, <laughs> kesinlikle. Yani meme küçülmesi tamamlansın, e, süt bezleri küçülsün.
Hı hı.
E, bu arada ameliyat esnasında biz sütle karşılaşmayalım diye.
Hı hı. altı ay beklemek gerekiyor.
E, altı ay beklemek gerekiyor.
Emzirme bitti. altı ay sonra ameliyatımızı rahatlıkla
Evet, evet.
Aslında belki bunu şunun için söyleyebiliriz.
olabiliyoruz.
Bütün estetik plastik ameliyatlar için, yani hamilelik bittikten sonra herhalde bir altı ay gerekiyor. Yani
Beklemek gerekiyor.
Evet.
karın içinde aynı şey değil mi? İnsanların vücudu çünkü altı ay bir senede hamilelik sonrası oturuyor ancak.
Evet, evet. Hı hı. Bunu şunun için de söyleyebiliriz. Mesela kilo verme aşamasında olan insanlar geliyor mesela. Hemen sabırsızlıkla <laughs> ameliyat olmak
Hı hı.
E, o günü beklemiş çünkü.
istiyorlar. Evet, ama ben mesela şöyle diyorum. Kilo vermeniz devam ediyor mu? Mesela devam ediyorsa kesinlikle beklemek lazım.
Evet. Yani son hali, vücudun son şeklini görüp ona göre bir ameliyat planlamak gerekiyor.
Yani son hali aldıktan sonra. Evet, evet. Hı hı.
Aslında doğumdan sonra çok güzel bir yere değindiniz. Hani sezaryenlerin de artmış olmasıyla birlikte sezaryen ameliyatıyla şu karın germeyi de birlikte çıkarsak diye düşünüyoruz biz kadınlar olarak ama bu sağlık
Ee, ama olmuyor. Hı hı.
Çok teklif geliyor
Kabul, yani
açısından da doğru değil, değil mi?
inanın.
evet, evet,
Geliyor değil mi?
<laughs> Çok teklif geliyor.
evet, evet. Doğru değil.
Evet.
Tamamen vücut kendini şekillendirsin, son şeklini alsın, ondan sonra yapmak daha doğru.
Yapmak daha doğru. Peki bunlar alerji yapar mı diye soruyorlar ama bir de biliyorsunuz ki meme kanseri kadınların en büyük korkulu rüyaların başında.
Evet.
Silikon kanser yapar mı?
Ee, kesinlikle yapmıyor. Artık son e, aşamasına ulaştı bu çalışmalar. E, aklandı.
Hı hı.
Silikon kesinlikle aklandı. E, kanser yapmaz.
Yapmaz. Peki belli bir yaştan sonra mamografiye girmemiz gerekiyor. Ultrason takiplerini yaptırmamız gerekiyor.
Hiçbir sakıncası yok.
Görüntülemede görüntüyü bozacak bir şey olabilir mi?
Hiçbir sakıncası yok. Girebilirler.
Hı hı.
Ultrason da mamografi de çektirebilirler.
Kas altına tabii daha çok galiba yerleşiyor şimdi
Çektirebilirler.
Ee, şöyle e, seçili vakalarda, seçili hastalarda kas altına koyuyoruz.
değil mi? Seçili, evet.
Ee, çok zayıf, hiçbir şekilde e, bu protezi örtecek meme dokusu yoksa o zaman bir kat daha derine, yani kas altına koyuyoruz bunu. Ee, çok fazla tercih etmiyorum. Yani hastanın eğer dokusu,
Hı hı.
Ağrılı oluyor herhalde değil mi?
dokusu varsa, ya ben şöyle düşünüyorum, kas bir organ.
Evet.
Ona zarar vermek gerçekten bence anlamsız. Ama tabii ki bazen e, zor, gerektiği durumlarda evet kası kesip altına koy.
Gerektiği durumlar oluyor. Peki genelde ağrılı bir yöntem mi?
Değil, hiç değil.
Hı hı.
Yani cuma ameliyatını yaptığım bir kişi pazartesi işine başlayabiliyor.
Başlayabiliyor.
Evet.
Bir korse takması gerekiyor mu?
Biz üç hafta bir sütyen öneriyoruz.
Hı hı.
Hatta biz temin ediyoruz bunu. Ee, dikişsiz, e, kendisine bir zarar vermeyecek, hani daha yumuşak, e, formunu koruyacak bir sütyen.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bu arada peki yüzü koyun yatabilir mi? Hani yatış pozisyonları da kişilerin değişiktir.
E, belli bir zaman sonra yatırıyoruz. E, zaten biz öneriyoruz, yatın diyoruz artık ama belli bir zaman yatırmıyoruz.
Hı hı. Yatırmıyorsunuz. Dikkat etmesi gereken başka şeyler var mı?
Ben şöyle diyorum hastalarıma, onu yapmayın, bunu yapmayın, şunu yapmayın yok.
Hı hı.
Kesinlikle böyle bir şey yok ama kendinizi rahatsız hissettiğinizde, ağrınız olduğunuzda durun, dinlenin. Hani zorlamayın.
Sonuçta ameliyat oldunuz.
Kesinlikle, kesinlikle
Ameliyat olmanın hakkını da vermek
Peki,
vermek lazım.
gerekiyor herhalde.
e, şimdi Tabii meme dikleştirme ve küçültme de var. Ee, özellikle bu dikleştirmede e, ve de küçültmede bir de meme ucunun taşınması gibi bir durum var.
Evet. Hı hı hı.
Yani o meme ucu bir yerlerden kalkıyor bir yerlere. Çünkü hakikaten e, ben bunca yıldır yaptığım programlarda şunu gördüm.
Evet, bir yerlere gidiyor.
E, belirli bir onun ölçüsü var değil mi? Yani e, kemikten aşağı doğru belirli bir santimde olması lazım.
Evet, belli bir sayı. Hı hı.
Onun iki misli aşağı inmiş meme uçları var ve onu siz alıp yukarı nasıl taşıyorsunuz?
Tabii tabii. Kesinlikle.
Yani ne, ne yapılıyor orada?
Tamamen teknik. Ameliyat tekniği ve ölçüm biçim. Yani biz ameliyattan önce bunları ölçüyoruz, çizim yapıyoruz. Yaklaşık bir yarım saat on beş dakika süren bir çizim işlemi var. Bundan sonra memeyi olması gerektiği yere getiriyoruz meme başını. Ben mesela hastalarıma şöyle anlatıyorum. Meme başınız diyorum, dirsekle omuz mesafesinin orta noktasında olması gerekiyor. Bakın diyorum sizinkisi nerede?
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani kişi...
Ölçümlemek için de aslında önemli güzel bir bilgi.
Evet ve çok pratik bir yöntem.
Hı hı.
Yani çok pratik bir yer.
Dirseğimizle omuz başımızın tam ortasında duracak.
Omuzumuzun tam orta noktasında meme başınızın olması gereken yer e, çoğumuzda burası.
Hı hı.
E, genelde sayılar var, işte on dokuz ile yirmi bir santim arası, işte e, ne oluyor bu? E, yani bizim için <laughs> anatomik adı verebilirim ama evet, kemiğimizden.
Evet, yani boynumuzdan ya da kemiğimizden diyelim.
E, iman tahtası,
İman tahtası üst, üst
İman tahtası güzel.
heh, üst, üst sınır.
sınırından.
Hı hı.
Evet evet, iman tahtasının üst sınırı. <laughs> Tıbbi konuşmamaya çalışıyorum. <laughs> E, buradan yirmi bir santim, on dokuz santim boyla değişiyor. Yani bir elli boyunda bir insanda on dokuz santimse atıyorum bir yetmiş bir insanda bir yirmi bir santim olabilir. Ama tabii santim vermek çok doğru değil ama
Değil ama bu ölçü çok güzel oldu.
Aslında verdiğiniz ölçü çok doğru.
Evet.
çok güzel.
Evet.
Hı hı. Evet.
Herkes rahatlıkla evde de ölçümlemesini yapabilir.
Evde de ölçebilir. <laughs> Evet.
Eğer bir problem varsa destek alabilir. Peki son olarak şunu da sormak istiyorum. Bu ameliyatlardan sonra herhangi bir kısıtlama yok dediniz ama bir mevsimi var mı? Hani yazın bu ameliyatlar yapılmaz, kışın yapılır gibi. Bunlar da çok yanlış mı?
Biz hani e, gerçekten eskiden şey derdik, eskiden dediğim hani bundan üç beş yıl önce kesinlikle yazın ameliyat olmaz, kışın gelin <laughs> derdik. Baharda en güzel mevsim bahar derdik ama şimdi biliyorsunuz bir sağlık turizmi diye bir şey var. Yurt dışından çok fazla hasta geliyor bize.
Evet.
Özellikle işte Almanya'dan olsun, e, başka mesela Hollanda'dan olsun, hatta Amerika'dan bile hastalar geliyor ama onlar daha çok yazı tercih ediyorlar.
Tabii.
E tabii ki e, biz de yapıyoruz yani yaz aylarında böylelikle hem tatillerini aradan çıkarmış oluyorlar Türkiye'de hem de ameliyat olup gidiyorlar. O yüzden hani öyle bir mevsimi yok artık.
Evet, artık mevsimlere dikkat etmiyoruz.
Bir de tabii eskiden tabii mevsim şunun için vardı. Şimdi yazın sıcakla beraber <laughs> enfeksiyon riski artıyor.
Hı hı.
Yaraların
Ter
Evet.
terlemesi, dikişlerin tutması, açılması.
İşte korseleri giymek biraz zor olabiliyor.
Tabii şimdi, ama şimdi öyle değil. Şimdi hastane ve her yerde zaten
zorlanıyorlar da evet. Klima var.
Hı hı.
klima var, çok uygun şartlar var. Ameliyathanelerimiz hep on sekiz derecede.
Evet.
Hiç sıkıntımız yok oralarda. Peki özellikle büyük meme e, genç kızlar için büyük problem. Yani Ergenlik çağında o memeler büyüdüğü zaman genç kızların şöyle içine kapandığını ve kollar kavuşuyor, artık hırkalar mı giysinler, ne yapsınlar, ne yapacaklar
Evet.
Kapatmaya
Sıkı
bilmiyorum. Ve sırtta
çalışıyorlar.
sütyenler, sıkı iç çamaşır.
da ciddi bir kambura sebep oluyor.
Evet. Sağlık sorunları da başlıyor aslında.
Bir de bu problemler çok küçük yaşlarda başlıyor. Yani ergenlik yaşında başlıyor. Düşünün on beş on altı yaşında bir bayanın e, kendini sakladığını, gizlediğini, göğüslerini kapatmak için kambur yürüdüğünü, tabii ağırlığın da etkisi var.
Hı hı.
E, toplum içine çıkmadığını, hep böyle bir saklama, bir gizleme, e, bir gizleme olayına gidiyor. Bu da tabii kişiliğinde gerçekten hasar yaratıyor o kişilerin. E, onun dışında tabii ağırlık etkisi.
Ben o sütyen izlerinin kalıcı hale geldiğini hastalarımda görüyorum.
Evet.
Yani daha ileri yaştaki hastalarda gerçekten o omuz çizgisinde şöyle bir çökük oluyor.
Kesinlikle.
Evet.
Yani sütyenler oradan sanki iple bir şey asılmış gibi e, tutuyorlar.
Evet, evet. Ben hastalarıma şey diyorum.
Onlar için de operasyonlar yapıyorsunuz değil mi?
Yapıyoruz. Hı hı.
Liposuction'lar o bölgelerde özellikle.
Tabii tabii. Ben hastalarıma şey yapıyorum. Boynunuza böyle bir beş on kilo asın. Şöyle bir beş dakika yürüyün. Bir merdiven çıkın, inin.
Neler hissediyorsunuz?
Neler hissediyorsunuz? Çıkardığınızda nasıl rahatlayacaksınız? Görün. Ya da mesela uyurken şöyle üstünüze bir iki kiloluk ağırlık alın. iki kilo çok değil.
Hı hı.
Öyle uyumaya çalışın. Nefesinizin nasıl kesildiğini göreceksiniz. Yani gerçekten hayat standartını çok düşüren durumlar.
Evet, bunlar gerçekten sağlık sorunlarını da getiriyor. Evet. Düşürüyor. Sonra omuz ağrıları, boyun fıtıkları, bel fıtığı ya da işte, e, ağrılar sırtlarda oluşuyor.
Evet, bel fıtıkları ilerleyen dönemlerde. Artı yazın pişikler, mantar enfeksiyonları göğüs altında.
Tabii ki onlar da ciddi kaşıntılar, kokular falan derken hijyeni de getiriyor.
Hı hı. Zaten göğüs küçültme ameliyatı e, aslına bakarsanız gerekli olan bir estetik ameliyat. Yani ben ona öyle bakıyorum.
Hı hı.
Yani estetik ameliyatlar çoğu zaman
Sadece güzellik için değil galiba.
Zaten S G K'nın karşıladığı bir operasyon değil mi?
evet karşıladığı durumlar oluyor. Evet,
Evet.
Evet.
boyut ve e, dediğiniz gibi bu boyun bel hasarları, e, fıtık oluşmuşsa kesinlikle
Oluşmuşsa bunların da bir an önce tedavi edilmesi
Bir
karşılıyor.
gerekiyor.
şey daha soracağım bu dikleştirmeyle ilgili olarak. Nasıl karar veriyorsunuz? Yani e, bu çok kişisel bir şey belki de. Yani o kişinin mutlu olacağı şeye, şekle nasıl karar veriyorsunuz?
E, beraberce karar veriyoruz tabii ki. Hani e, kesinlikle şey değil. Ben tek başıma karar vermiyorum. Hastanın da kararı benim için çok önemli. E, yapılmış vakaları gösteriyorum. E, ameliyat öncesi, ameliyat sonrası fotoğraflarını gösteriyorum.
Hı hı.
Onlar üzerinden konuşuyoruz. Olabilecek son durumları konuşuyoruz. E, bu şekilde karar veriyoruz. Boyuta da aynen öyle karar veriyoruz aslına bakarsanız.
Birlikte karar vermek çok önemli.
Ölçümle, biçimle tabii ki.
Hı hı.
Tabii bizim bu protezlerden boy boy var. Onları gösteriyorum. E, onları denettiriyorum.
Hı hı.
Bu şekilde.
Hastaları görmesi ve onlarla konuşuyor olması da aslında kişiyi rahatlatır. Çünkü hani Nasrettin Hoca'nın bir lafı vardır, damdan düşenin halinden, damdan düşen anlarmış.
Rahatlatıyor. Evet. Damdan düşen anlar.
Kişi gerçekten başına geldiğinde biliyor bu işleri. Ben de şeyden çok merak ediyorum. Ee, çatlaklar, şimdi çok fazla kilolardan bahsettik, gebelik döneminden bahsettik. Hem karın bölgesinde, bacaklarda, kollarda olduğu gibi göğüs bölgesinde de çatlaklar oluşuyor. Bu tarz ameliyatlar sonrası e, memede oluşabilecek çatlaklardan kurtulmak mümkün mü?
Şimdi şöyle, çatlak bir kere bir cilt hasarı olduğu için hasar oluştu, oluşan bir şeyi geri çevirmek maalesef imkansız.
Hı hı.
Ama e, e, yani büzülen, içi boşalan bir dokuda çatlak daha belirgin oluyor. Bu protezi koyduğumuzda e, orada bir gerginlik, evet gerginlikle e, biraz onu silmiş oluyoruz.
Gerginlik oluyor.
Ben böyle tarif ediyorum.
Hı hı.
Biraz silgiyle çatlağı görünmez hale getirmiş oluyoruz.
Evet.
Ancak bu şekilde e, memelerde oluşan çatlakları bu şekilde e, görünmez hale getiriyoruz.
Hı hı. Herhalde çatlağın tedavisini bulan doktor Nobel ödülü falan alacak diye düşünüyorum.
E, <laughs> evet.
Çünkü kadınların da erkeklerin de çok büyük sorunu çünkü.
Çok büyük sorun. Çok hızlı kilo alıp
Yani bu, bu
Evet.
verenler.
konuda e, tabii çok çalışma var şu anda bu kök hücrelerle. Fakat e, maalesef bir yandan da o kadar enteresan ki şimdi sizin dediğiniz gibi müthiş bir talep var.
Evet.
Ve o talebi karşılamak için e, bilim adamlarında da müthiş bir istek var. Bazen fazla motivasyon, örneğin şimdi gene Kore'de oldu, başımıza geldi. E, çok güzel kök hücre yetiştirdim diyen e, önce bir laboratuvarın sorumlusu intihar etti. Çünkü gerçek değil çıktı. Hı hı. Arkasından başka bir laboratuvarda ben çok güzel biraz asit koyuyorum bu iş oluyor diyen bir kadıncağız dün çıktı. Gene bir bilim kadını dün çıktı, dedi ki ben sonuçlarımı bir daha beceremiyorum. Bir kere yaptım bir daha yapamıyorum dedi. Yani böyle hayal kırıklıkları da oluyor ama galiba onu herhalde dokuyu yenileyerek yapacağız değil mi?
Bilim çalışıyor.
Evet, evet. Kesinlikle ben ben de biraz zor bir işlem.
Biraz zor, zor bir iş ama herkesin de istediği bir işlem.
<laughs> Evet.
Çünkü kumaş bozulunca tabii onu yerine koymak çok zor oluyor.
Çok zor, çok zor.
E, o tip dokularda yani kaç yaşına kadar bu işi yapabiliyorsunuz? Çünkü yaşlandıkça doku biraz kağıt gibi oluyor ya. E, yani bir yaşı var mı mesela göğüs ameliyatını şu yaşta yapamayız?
Ee, şöyle, e, alt sınır genellikle estetik ameliyatlarda on sekiz bir kere. Hani orada anlaşılır.
Evet
Evet, bir
<laughs>
evet.
gelişimini tamamlasın.
Reşit olması lazım bir kere kişinin.
Peki, evet, bir gelişim. Tabii ki bazen bu kuralı deldiğimiz durumlar oluyor. Gerçekten hayat standartı mesela atıyorum burun estetiğinde biraz daha erken yapabiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü kişi nefes alamıyor. Yani bu önemli bir kriter.
Evet.
Nefes alamıyorsa daha erken yapabildiğimiz durumlar oluyor. Ya da çok ağır ve bu ağırlık etkisiyle hayatını çok engelliyorsa bazen çok daha erken yaptığımız oluyor. Hani itiraf ediyorum.
Hı hı.
<laughs> Ama ileri yaş, evet, bekleyelim, bekleyelim.
Ama on sekizi bekleyelim normalde.
İleri yaşlarda da şöyle, e, çok büyük göğüste tabii ki e, e, bel boyun fıtıkları biraz önce de söyledik, e, oluşmadan, e, yani hayat standartı gerçekten e, düşmeden yapmakta fayda var.
Hı hı.
Bir de tabii ki emzirme ve doğum biliyorsunuz önemli bir kriter.
Evet.
Hani bunu hep soruyorlar. Doğum yapayım, emzireyim, ondan sonra mı geleyim yoksa? <laughs>
İkinci çocuk mesela o çok soruluyor. Şimdi birinci çocukta bir deformasyon oluştu.
Evet.
Ne yapalım?
İki.
Burada estetik ameliyatımız olalım.
Yap, evet, yaptıralım ikinci yanı.
İkinci hamile kalırsak ne olacak?
Şöyle bir çalışma yapılmış. Ben e, şöyle büyük, küçültme için şöyle bir çalışma yapılmış.
Hı hı.
Büyük göğüslü bayanları e, değerlendirmişler. E, kü-, göğüs küçültme ameliyatı olanları ve olmayanları iki gruba ayırmışlar ve bunların emzirme oranlarına bakmışlar. Çok büyük göğüslü bayanlarda. E, ve farklılık görülmemiş.
Hı hı.
Yani aslına bakarsanız göğüs küçültme hani emzirmeye engel mi?
Engel değil.
Yani bunun bir cevabı bu.
Evet.
Engel değil. E, büyük de olsa evet, gerçekten başka bir şeye süt verebileceğinizin garantisi maalesef yok.
Göğsünüz küçük de olsa büyük de olsa o sütü üretmek başka bir şey. Yani süt kanalları. Hı hı. Evet.
Maalesef.
Bu e, önemli de bir karar. Ona herhalde annenin de psikolojik olarak hazır olması gibi birçok faktör de işin içine giriyor.
Evet. Söz konusu.
Yani meme deyip geçmeyin, aslında çok geniş bir konu. Konuşsak daha çok konuşuruz ama süremiz doldu.
Evet. Çok konuşulur. Evet.
Operatör Doktor Ayşegül Sivri'ye çok çok teşekkür
Çok teşekkür ediyoruz
Rica ederim.
ediyoruz efendim.
değerli bilgileriniz için.
Zevkti.
Evet.